Bir bence yani bu ihtimaller var. Tabii kötü ihtimaller ama bir ikili ilişkide artık hani evlilik aşamasına geldiğinde, bilmiyorum o zaman belki evlilikte başka bir şekilde alabilir tabii. Diyecek ki kız erkek birbirine, bakalım var bakalım şu yazılım notlarını bir karşılaştıralım. <laughs> Ya biz seninle gezdik tozduk ama ya yazılım diyor ki yok biz bambaşka adamlarmışız. Sadece burada iyi gidiyormuş ilişkimiz var. Yani bugün bu işler buraya da gelecek. Yani bir yapay zeka korkunç bir olay. Hatta yazar diyor ki bir gün diyor kapınıza polis gelip, tekrar diyorum bu mevcut paylaşımlar bazında demiyor bunu. Sizin tanıyarak siz suç eğilimine yatkın bir kişisiniz. Sizi biz inceledik. Hadi bakalım gelin siz de biz böyle bir tehlike sezdik. Yani şimdi bu boyutlara gitme ihtimali var. Hatta yazıyı da şöyle bitiriyor. Ve diyor diyecek ki Facebook diyor, ben seni senden iyi tanıyorum. Hani ben kimim vardı ya, seni senden iyi tanıyorum. İstersen sana seninle ilgili her şeyi anlatabilirim. Sen bu kapitalist sistemin içinde kaybolup gitmişsin, kendini dinlemiyorsun. Ben sana bütün verilerini seni anlatayım. Tabii diyor bir ücret karşılığında yapacak. Kendimizi bile biz sosyal medyadan, yazılımlar üzerinden tanıyacağız diyor. Çok heyecan vericiydi ve ben sizin geleceğe yönelik yazılar okumanızı, Ufuk Tarhan diye bir hanımefendi var. Onu şeyden takip edin. Face olsun, Twitter'dan özellikle. Futurist Derneği var. Çok güzel çalışmalar yapıyorlar. Çok güzel videolar yayınlıyorlar. Güzel konuklar çağırıyorlar. Gelecek bilimine ilgi gösterin. Göstermek de zorundayız çünkü gelecek en sonunda gelecek. Yani bundan kaçış yok. Biz ne kadar önceden öngörüler yapıp ne kadar önceden geleceği kendimize hazırlarsak o kadar daha rahat ederiz. Ne yaptık? Arkadaşlar sadece iyi bir inşaat mühendisi olmayı hedeflerseniz iyi bir inşaat mühendisi de olamazsınız. Çok boyutlu olmanız lazım. Çok boyutlu olmanız lazım. Sadece iyi inşaat mühendisliğini hedefleyen arkadaşlarım iyi inşaat mühendisi de olamadılar, çok başarılı da olamadılar. Sakın ola öyle dar bir bakış açısıyla hayata bakmayın. Çok yönlü olmayı hedefleyin. Ve hatta olabildiğince sosyal disiplinlerle besleyin kendinizi. Çünkü bizim en büyük eksiğimiz teknik eğitim alıyoruz ve her olayı, o benim hocamın dediği gibi problemi datalarla teknik çözüyoruz. Ama ki sosyal bilimlere girdiğimiz zaman bizim o çözümlerimiz her zaman köşeli çözümlerimiz sonuç vermiyor. Ben insan kaynaklarına girince bunu daha iyi anladım. Ortağım ilk başta bir psikologtu. O kadar farklı dünyaya bakıyoruz ki bir psikologla bir inşaat mühendisinin bakışı ve çok şey kazandım ondan. Sosyoloji, psikoloji, felsefe, edebiyat, bunlarla kendinizi zenginleştirin. Bu konularda kendinizi besleyin. O zaman sizin teknik çözümlerinizin de daha zengin ve daha doğru olduğunu bulacaksınız, göreceksiniz. Çünkü Tüm problemlerin içinde insan var. İnsan kolay çözülemeyen, kolay anlaşılamayan bir varlık. Biraz önce yapay zeka falan dedik ama insan kolay bir şey değil. Bunu anlamak için de sosyal bilimlere ihtiyacımız var. Biz teknik bilim alıyoruz. O bakımdan sosyal bilimle besleyin. Bana üniversitelerde sorulan sorudur. Biz yüksek lisans mı yapalım, mesleğe direkt mi geçelim diye. Ben genelde hızla bu mesleğe başlanmasını, daha çok uygulama ağırlıklı meslek olduğumuzu, sektörü erken yaşta tanımanın avantajlı olduğunu söylerim. Ama yüksek lisans yapılıyorsa da biraz önce baştan söyledim, parayı bilmiyoruz, bu önemli. İkinci konu da sosyal bilimler. Ben bugün mezun olsaydım sosyoloji üzerine ya da felsefe üzerine bir yüksek lisans yapardım. Yapabiliyorsam. Veyahut da açık öğrenimden bunu okurdum. Bugün o günkü aklım olsaydı falan. Bunun çok eksikliğini hissetme ihtimaliniz var. Çünkü aldığımız eğitim teknik bir eğitim. Kişisel marka önem kazanacak. Dediğim gibi sosyal medyayı iyi kullanın. Sosyal medya sadece Facebook değil, LinkedIn'de değil. Bunu geniş anlamda iyi kullanmak lazım. Felsefesini iyi bilmek lazım. Kişisel blogunuz olabiliyorsa olsun. Bunu mesleki de yapabilirsiniz. Hayata yönelik paylaşımlarınız da olabilir. Sizin ne olduğunuzu gösterir. Ama şunu da unutmayın. <laughs> Az önce arkadaşım dedi ya, dedi Facebook'tan bakıyorlar. Bu da pek etik değil insan kaynakları firmaları. Şimdi arkadaşlar şunu unutmayın ki Facebook'ta veya sosyal medyada yapacağınız her paylaşım aslında birine kartpostal gönderirdik eskiden. Arkasına yazılırdı ve o kartpostalın arkasına bakan o postacı da okuyabilirdi. Bir kartpostal gibi düşünün. Bu okunur. Bu okunacaktır. Bu bakımdan etiktir, etik değildir değil, paylaşırken üslup ve ne niyetinizin ne olduğunu doğru ifade edebilmeniz lazım. Bu aslında size bir yerde üslup geliştirme imkanı da verir. Çünkü hayatta her zaman için üslup içerikten daha önemlidir. İyi bir üslupla kötü bir içeriği anlatırsınız ama kötü bir üslupla iyi bir içeriği anlatamazsınız. Sosyal medya sizin üslubunuzu geliştirmenize de faydalı olur. Evet, sosyal medya bir insanı tamamen çözemez. Yani arka yazılımı konuşmuyorum tabii ön taraftan. Çünkü sosyal medyada hep iyi günlerimiz, gülüyoruz, zevk alıyoruz, heyecanlanıyoruz falan. Bunlar vardır. Ağladığımız zamanlar, canımızın yandığı zamanlar, sıkıldığımız zamanlar, ayrıldığımız zamanlar koymayız sosyal medyaya. O tam yansıtmaz ama yansıttığımız kadarıyla da doğru üslubu kazandırır size ve sizle ilgili de o hani İK'cılar veya başkaları bir araştırma yaptığında iyi kötü doğru bilgi verir. Blogunuzun olmasını tavsiye ederim. Ayrıca yazı dilinizi geliştirir. Bir şeyler ifade etmek, bir şeyler yazmak. Yazı yazdıkça gelişir. Bu çok önemli.